Merhaba, ben Didem Madak. İzmir'de doğdum. Annem ve babam öğretmen olduğundan çocukluğum hep Amasya ve Burdur'da geçti. 6 yaşıma gelince bir kardeşim oldu. Ona Işıl adını verdiler. Görseniz ne tatlı, böyle pamuk gibi bir şey. Annemi çok küçük yaşta kaybettim. Sıkıntılar ve zorluklar ta o zamandan başladı anlayacağınız. Çünkü annesiz kaldığımda henüz 13 yaşındaydım. Kolay bir hayat olmadı benim için anlayacağınız. Yine de hayata dört elle sarıldım. Sınavlara çalışıp önce biyoloji bölümünü, sonra da hukuk fakültesini kazandım. Maalesef ikisinde de eğitimimi yarıda bırakmak zorunda kaldım. Zor da olsa daha sonra hukuk fakültesine kaldığım yerden devam ettim. Ve bu bölümden de mezun oldum. Bir kızım oldu. Ona annemin adını verdim. Füsun. Tüm sevgimi, ilgimi kızıma verdim. Bu sebeple şiirden biraz uzak durdum o aralar. Arkadaşlar, ben şair olmak için şiir yazmadım. Şiirlerimde yaşadıklarımı ve yalnızlığımı anlattım hep. Kelimelerle hayata ve ölüme hesap sordum adeta. Kimi zaman annemle konuşup dertleştim hatta. Bir dönemde tasavvufa yöneldim. Bir gün kardeşim bana bir şiir yarışmasından bahsetti. İlgilenmedim. Tabii kardeşim beni dinlemedi ve şiirlerimi yarışmaya gönderdi. İşte şiirlerim onun sayesinde sizlere ulaştı diyebilirim. İnkılap Kitabevi Şiir Ödülünü Grapon kağıtları ile kazandım. Toplamda 3 şiir kitabım var. İlk kitabım Grapon Kağıtları. İkincisi Ahlar Ağacı. Son kitabımsa Pul Biber Mahallesi. Bu arada Çiçekli Şiirler Yazmak İstiyorum Bayım adlı şiirim New European Poets antolojisinde Türkiye'yi temsil ediyor. İşte acılarımla, yalnızlığımla, sanatımla benim dünyam bu. Beni ve şiirlerimi unutmayın. Hepinizi çiçekli şiirlerimle kucaklıyorum. Sağlıkla, güzellikle kalın.